Yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, pek çok etkinlik yapılıyor. Şimdi en ilginç olanı gelecek ekrana. Adres Trabzon. Başrolde erkeklerin tüm zamanlarını kahvede geçirmesine tepki gösteren kadınlar var.
Ne duruyorsunuz da bu kahvede? Karılarınıza bir yardım etmeyirsiniz. Olur mu ya böyle şey?
Siz ne yapıyorsunuz ki? Şimdi niye geldiniz bu kahveye?
Biz mi?
He.
Baskına geldik.
Baskına?
He.
Niye?
Evde bir iş etmeyi de herkesin kocası kahvede.
Ama da biz de anca geldik.
Aslında bu yılki eylemin temelleri geçen yıl atılmıştı. Amatör sinemacılardan çekim dersi alan köylü kadınlar ilk çalışmalarını iki bin on iki sekiz Mart'ında yapmıştı.
Bak oradan bakayım, sen yapacaksın bir şey. Kalk.
Gel ha o yana geç de oradan tut da beraber koyalım onu.
Tonyalı kadınlar bu yılki eylemlerine tecrübe kazanarak çıktılar.
Geçen senekinden rahat oldu bu ilgi, daha rahat.
Neden öğrendiniz?
E öğrendik, daha da kapanıktık, şimdi daha açıldık.
Ve eyleme geçme zamanı.
Nereye gidiyorsun Hanife yenge?
E nereye gideceğim? Gidiyorum film çekmeye, size sormuyor.
Tonyalı kadınların hedefinde köy kahvesi var. Sıkıntıları da büyük, öfkeleri de.
Oraya sürdüler onları.
Hanife nine kahvehaneye girer girmez ilk masaya yöneliyor.
Ne duruyorsunuz da bu kahvede? Karılarınıza bir yardım etmeyirsiniz. Olur mu ya böyle şey?
Masadakilerden biri de dayısı.
Ben tavutayım da burada. Ha bu yaşta oyun oynaysın.
Bir yandan çekimler sürüyor, bir yandan da Hanife ninenin salvoları.
Ha bu mi? Bu oyundan başka bir işin sizin yok mu? Merhaba, hangi yüzü yandı bu bakan?
Sırada gençlerin oturduğu masa var. Gençlerden biri işsizlikten söz etse de cevabı hayatın içinde.
İşiyoruz gücüyoruz. E gelin bu bağ bahçeye eve. Ben bulurum size iş.
Bir köşede tavla oynayan iki köylüsü de sitemlerinden paylarına düşeni alıyor.
Doldurdusunuz beni, ben de mi oynayacağım? Nedir ha burada, niye evde durmayısınız da bir iş etmeyirsiniz?
Siz ne yapıyorsunuz ki? Şimdi niye geldiniz bu kahveye?
Biz mi?
He.
Baskına geldik.
Baskına?
He.
Niye?
Evde bir iş etmeyi de herkesin kocası kahvede.
Ama da biz de anca geldik buraya yani. Niye evdeyken?
Ancak geldi diye geliyorsunuz buraya.
La bırakın bu işi de biz yapalım. Siz niye yapıyorsunuz onu o zaman?
Aha, ye beni.
He.
Sen artık anladın da ben anlayamadım.
Tavla oynayan ikilinin ilgisizliği Hanife nineyi iyice sinirlendiriyor.
Sığıra bakacaklar, uşağa bakacaklar. Kalk. Siz öyle tayaklıksınız ki bırak.
He. Ama ama niye öyle diyorsun?
Aha gitti. Bir taynakla bir dahakine geleceğim.